İstanbul Üniversitesi, Ekrem İmamoğlu ve 27 kişinin diplomasını iptal etti. Üniversite, İmamoğlu ile birlikte 1990 yılında İşletme Fakültesi İngilizce programına usulsüz yatay geçiş yapan 38 kişiden kaydı silinen 10 kişinin de yatay geçiş kararların iptaline hükmetti. Üniversite kararına yapılan yatay geçişlerin Yükseköğretim Kurulu kararlarına ve mevzuatın aradığı şartlara aykırı olarak yapılmasını gerekçe olarak gösterdi. Kararda, yatay geçiş kararlarının ve bu kararlara dayalı olarak bu kişilerin elde ettikleri mezuniyetlerin ve diplomaların yokluk ve açık hata gerekçeleriyle geri alınmak suretiyle iptal edilmesine karar verilmiştir denildi. Öte yandan, eski Yükseköğretim Kurulu Yürütme Kurulu üyesi, Denklik Komisyonu Başkanı ve ÖSYM Yönetim Kurulu üyesi Abdullah Çavuşoğlu, Sabah'a yaptığı açıklamada, İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yatay geçiş sürecinin usulsüz olduğunu, geçişin yasal çerçevede gerçekleşmediğinin son derece açık olduğunu belirterek, üniversiteye düşen söz konusu diplomayı iptal ederek kamu vicdanını rahatlatmasıdır ifadelerini kullanmıştı.